Özellikle şunu ifade etmek isterim. Yani eğitim koçu dediğimiz zaman bunun bir okulu yok. Bir üniversiteden mezun olduğunuz zaman eğitim koçu olmuyorsunuz. Dolayısıyla bir sertifika programından mezun olduğunuz takdirde kendinizi eğitim koçu ilan edebilirsiniz. Bu yüzden eğitim koçluğu sürecinde her öğretmenin, her eğitimcinin kendi tarzıyla bir yoğurt yiyişi var desem aslında doğru bir tabir olacaktır. Şimdi durum böyleyken sizlerin bir ön görüşme yapması oldukça önemli. Hocayı görmek, sistemini anlamak, öğrenciye faydasının ne olacağını önceden kestirebilmek sizleri bir iki adım öne çıkaracaktır. Her bütçeye uygun ve her standartta öğrenci koçluğu hizmeti alabilmeniz mümkün. Bu noktada fiyatı çok uygun olup iyi hizmet veren arkadaşlarımız olduğu gibi fiyatı çok yüksek olup hem yeterli hem de yetersiz diyebileceğimiz anlamda çok farklı hizmetler öne çıkabiliyor. Ama özellikle dikkat etmek gerekir ki ana mesleği olarak bu işi yapan kişilerin diğer arkadaşlara göre olaya daha profesyonel baktığı, daha kesintisiz, daha istikrarlı gittiğini gördük, gözlemledik. Biz de okul koçum nokta com olarak bu işi ana mesleği olarak icra eden kişilerden kurduk kadromuzu ve profesyonellerle profesyonel bir şekilde destek veriyoruz, hizmet veriyoruz. Bu yüzden seçiminizi yaparken eğitim koçunuzun bu işi nasıl üstlendiği, nasıl gerçekleştirdiği, süreçte neler yaptığını iyice dinlemeniz sizlere fayda sağlayacaktır.